Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. <laughs> Neden?
Olmadı. Bir daha. Şöyle bir hareket.
Şeyde bir adam var ya, oh shit hoş geldiniz diye başla.
Tamam.
Ya hayır ya.
Hadi ya.
Düzgün gir.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün e, travel günlükleri kaçı çekiyoruz bilmem kaçı çekiyoruz ama beş.
Beş galiba.
E, bu özel bir video olacak çünkü neden?
Dört ya da beş.
Nereye gidiyoruz? Las Las Vegas'a gidiyoruz ya.
Sürpriz bir yere gidiyoruz. Evet, Las Vegas'a <laughs> gidiyoruz.
<laughs> Sürprizi kalmadı artık, baştan görecekler zaten.
Evet, Vegas'a gidiyoruz.
Nevada Las Vegas'a gidiyoruz. Sizlere Las Vegas'ın gecelerini, e, günah dolu kumarhanelerini ve otellerini göstereceğiz.
Otellerine.
Onun dışında e, üstü açık mavi bir Mustang kiraladık. Yerinde durmuyor olan bizi bekliyor şu an. E, sizlerle <laughs> bunları göreceğiz.
Evet.
E, macera dolu bir video olacağını düşünüyorum.
Bu sefer çok eğleneceğinize inanıyorum. İnşallah öyle olur. Arkadaşlar havalimanına geldik. Şu anda içeriye gireceğiz. <laughs> Bir kere gelmiştik. Şimdi yol falan bilmiyoruz yine o yüzden. İndiğimizde zaten sabahın körüydü. Hiçbir şeyin farkında değildik. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, bayağı kalabalık gidiyoruz Las Vegas'a. Bütün arkadaşlar toplandık. Şimdi e, kapımızı arıyoruz. Check-in yapacağımız yeri arıyoruz. Çünkü yolu bilmiyoruz yine. Nasıl? <laughs> Uğur diyor ki çanta sığmazsa ben eve dönerim. Çünkü burada bagaj dahil değil biletlere.
Ben bunun bu dediğine bakmayın. En çok bu gitmek istiyor. Tam bir dolandırıcı.
O zaman uçakta kanatta görüşürüz. Havalimanında böyle bir yer keşfettik. Bunlar buradan da bagaj teslim ediyorsun, bagaj alıyorsun ama aşırı büyük şeyleri buradan veriyormuşuz. Öyleymiş. Mesela buradaki çantaları görüyorsunuz. Böyle kocaman kocaman şeyleri burası alıyormuş. Normal bagaj alınan yer burası. Farklı bir yer. İlk defa gördük biz de. Kontrolden geçtik arkadaşlar.
Çok
Şimdi <laughs> hiç sıkıntısız. Ee, yine burada bir de şöyle tuhaf bir uygulama vardı. Ayakkabılarımızı çıkardık. Ayakkabılarımızı da o kutunun içine koyduk.
rezalet ya.
Öyle geçtik. Herkes çoraplıydı yani.
Çok pis insanlar ya.
Ve iğrenç kokuyordu ortam. Ee, normal Türkiye'deki gibi bir kapıdan geçtik kontrolden. Şimdi uçağımızın gelmesini bekliyoruz. Biraz erken geldik. İyi ki de erken gelmişiz bu arada.
Bu arada burada şöyle bir şey var. Bak etraftaki yemek yerlerini göster. Bunlar bizim evin orada da var. Çok garip. Fiyatlar aynı yani. Dışarı bizim orada neyse, evin dibinde neyse.
Evet, Panda Express'i biliyorsunuz. Videoda vardı.
Burada da aynı. Türkiye'de olsa normalde havalimanlarında üç katı farklı fiyat oluyor. Çok şaşırdım ya.
Evet, burada aynı fiyatmış havalimanıyla ürünler. Ve su bile mesela İstanbul Havalimanı'ndan çıkarken biz on sekiz liraydı.
yirmi dört ya.
Bir şişe evet on sekiz yirmi lira falandı. Yazık günah yani, dolandırıcılık yapmaya gerek yok. Şimdi uçağımızın gelmesini bekliyoruz.
<laughs>
Kapımızı bulduk. Bir süre bekledik ve şimdi kapımız açıldı arkadaşlar. İçeri giriyoruz. Koltuklarımıza yerleştik. Ve cam kenarındayım. Normalde Cemo'nun da cam kenarı ama Cemo sağ olsun centilmenlik yaptı. <laughs> Uğur çok sinirli.
Centilmenlik yaptı ve beni cam kenarına tutturdu sağ olsun.
Lafı bile olmaz.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi size uçak manzaraları göstereceğim. <laughs> Az sonra. Şu uçtuğumuz konuma bakar mısınız? Gerçekten dağlar arasındayız derken yalan söylemiyorduk. Aşağısı full dağ. Yani bir tane bile yerleşim yeri yok. Dağın başının tepesinden gidiyoruz böyle. Vegas'a iniş yapmak üzereyiz arkadaşlar. Çok yaklaştık evlere ve villalara. Şimdi inişteyiz. Uçaktan çıkış yaptık. Vegas'a da ayak bastık. Hala burada olsak da Vegas'tayız şu anda. Şimdi eğlence dolu anlar gelecek inşallah. Bir iki gün boyunca. Adamlar havalimanına bile bu kumar standını, istasyonunu kurmuşlar. Hani bir girseydik, bir şehre inseydik. Havalimanında bile var yani.
yüz doksan üç dolar kazanmış şu kadın şu an.
Hangi kadın?
Şunlardan yüz doksan üç dolar.
Ha evet, şurada yazıyor. yüz doksan üç dolar. Havalimanına bile kurmuşlar ya. Böyle bir şey olamaz. Herkes oynuyor çatır çatır çutur. Cemo bu ne yorgunluk.
Çok yoruldum.
Hava burada aşırı sıcak arkadaşlar. Yani böyle Utah'taki bizim olduğumuz yerlerdeki sıcak falan yanında halt etmiş.
kırk bir derece.
Felaket bir sıcak var. O yüzden havalimanı içinde bekledik. Bir saattir de otobüs bekliyoruz bu arada. Sürekli gecikme var diyordu. Sonunda havalimanından çıkabildik. Şimdi otobüsteyiz. Ee, geziye başlıyoruz artık çok şükür. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar, otobüsçü iki saattir I'm lost, bana direct işte yol, yol tarif edin deyip duruyormuş, biz anlamadık.
Yol gösterir falan. Biz anlamıyoruz çünkü otobüste hiçbir şey duyulmuyor.
Şu an şurayı göstersene, şurayı göster. Şu an bütün herkes şoföre, şoför bir kadın.
Ay, yol tarif etmeye çalışıyor. Kadın aşırı alakasız gidiyordu.
İki saattir dolanıyoruz yani.
Sonra dedi ki, söyledi tam yanlış gidiyorum dedi. Biz de sandık ki yani yanlış döndü, işte doğru yolu biliyor. Ee, sonra döndü döndü aşırı alakasız yollara girdi. Navigasyondan bakıyoruz tamamen başka yere gidiyor.
Dur gidiyoruz oraya, gel gel ben götüreyim.
Hey, Grove restaurant. Until here, you cannot. Uh, so maybe you can just turn the left side and then you can find some how to go.
Çek çek.
Arabamız gelmiş arkadaşlar. <laughs> Gönül isterdi ki özel şoförümüze limuzinimiz gelsin. Şu anda M G M Grand M G M e, dünyaca ünlü Hollywood stüdyosunun sahibiymiş. Buranın sahibi galiba. E, burası bir otel. Yine meşhur bir otel. E, kumarhaneleri olan güzel bir yer. Adamlar limuzinleri dizmiş kapının önüne. Ve içine girdik.
Sol tarafa bak.
Meşhur aslanı ve kumarhaneleri.
Ya Red Red diyorsun ya, Red burada ya. Red burada işte.
Rulet oynuyorlar.
Ama oraya bir dolarla girilmez.
Arkadaşlar geldik. Vegas'ın meşhur yerlerinden birindeyiz. Arkamızda M G M Stüdyosu'nun e, otelinin meşhur aslanı var. Şöyle şu tarafımıza doğru da e, roller coaster ve Özgürlük heykelinin minyatürü. Birkaç New York anımsatan şeyler. Şurada bir New York yazısı. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs> Çok güzel bir yer burası ama gerçekten aşırı sıcak. Felaket sıcak bir ortamdayız. Bir de buralar genelde akşam gezecek yerler ama biz gün değerlendirmek için şu anda geziyoruz. Bakalım akşam muhtemelen daha güzel, daha ışıklı şeyler gelecek. Şu anda kavrulmaya devam ediyoruz biz. Etrafta turist Ömer gibi geziyoruz. Her yer böyle bize aşırı ilginç, aşırı güzel geliyor. Her yerde fotoğraf, video çekiniyoruz. Mesela burası başka bir otelin girişi muhtemelen. Bir de buraya girelim bakalım. Her otelin içine girip çıkıyoruz şu anda. Çok uzun bir video olacak muhtemelen. Yine çılgın bir otelin içindeyiz. Otel lobi yazıyor. Burada evet her yer gerçekten böyle kazino olduğu için kumarhane vesaire. Her yerin içine girip çıkıyoruz ve istemeden giriyoruz. Yani yol bir şekilde bizi böyle yerlere sokuyor. Bir de hava çok sıcak olduğu için serinlik arıyoruz şu anda. Ama burası da güzelmiş. Otantik bir yere benziyor. Yine bir kumarhanedeyiz. Evet, başka bir otelle karşınızdayız. Evet, bayağı tapınak gibi bir yerdeyiz şu an. Ama arkadaşlar değişik. İki katlı bir otobüse bindik. Evet, şimdi iki katlı bir otobüse bindik. Değişik bir şey bu. Bununla yine bir Nike gezisine gidiyoruz. Nike'ı özlemişsinizdir. Bir de burada Nike bulalım dedik. Ve hava kararmaya başladıkça ortam canlanmaya başlıyor arkadaşlar. Şuranın güzelliğine bakın. Bir Nike bulduk. Böyle değişik yerlerdeymiş. Şimdi çılgın yerlerden yine içeri giriyoruz. Bu girdiğimiz ve gördüğünüz mükemmel yer bir A V M'ymiş arkadaşlar. Görüyorsunuz A V M'yi. Ya böyle güzel bir şey olabilir mi ya? Müzede gibiyim.
Enteresan bir A V M'ye geldik arkadaşlar. Caesar Palace A V M.
Gerçekten bir şaheserden A V M yapmışlar.
Marna'yı bulduk.
Bu neymiş lan? Dijital oyun yeri mi?
Şöyle perfect bir Victoria's Secret. Bunların hepsinin dışından gezebiliyoruz ama e, yarın gezmeye komple gelmeyi düşünüyoruz. Şu anda etraf keşfi yapıyoruz. Çok güzel görünüyorlar. Hava iyice karardı. Etraf canlanmaya başladı. Çok güzel görünüyor her yer. Eyfel'i de görmedik demeyiz arkadaşlar. Görmüş kadar olduk sağ olsun. Otele giriş yaptık arkadaşlar. on sekizinci kattayız. Manzaramız ışıklı, güzel görünüyor ama ne var bilmiyoruz <laughs> aşağısında. Arkadaşlar şimdi ikinci günümüze başladık otelimizin kahvaltısıyla. Görüyorsunuz masamızın doluluğunu maşallah. Otelimizin kahvaltısı çok güzeldi. Cem hocam nasıl?
Çok iyi.
Günler sonra ilk defa doğru düzgün kahvaltı yiyor gibiyiz.
Aynen.
Şöyle bir waffle'ımız, omletimiz, yulaf ezmemiz var. Meyvelerimiz var, çaylarımız var. O zaman biz yiyelim. Sonra geziye başlayalım. İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhaba demek ister misin zaten? <laughs> ee, ikinci güne başladık. Yani sabahında çok bir şey yapmadık. Burası çok sıcak olduğu için otelden çok geç bir saatte çıktık. Biraz daha güneşin etkisinin geçmesini bekledik.
yirmi iki dakika diyor. yirmi iki dakika
Şimdi yine dünkü caddelere indik. Burada e, birkaç kazino gezeceğiz. Bu kumarhaneleri. Ya ortamları hani buraya kadar gelmişken görelim istedik. O yüzden birkaç bu şekilde yer gezeceğiz.
Olsa, olsa arabayla bizim evin
Ee, daha sonra burada Ross Marshall varmış. Siz yani biliyorsunuz bunları, biraz daha ucuz kıyafet satılan yerler. Ee, daha sonra da arabamızı kiralamaya, teslim almaya gideceğiz. Şu anda M and M fabrikasına geldik. Çok tatlı bir yer. Acaba yukarıda M and M'ler var mı? Cemo beni kandırdı yukarıda M and M'ler var diye. Bakalım inşallah vardır. Çok güzel bir yer. Yer çikolata kokuyor bir de aşırı tatlı. Şimdi size etrafta göstereceğim. Burası M and M fabrikasıymış. Ya M and M fabrikası değil de M and M mağazası aslında. Fabrika değil yani. Ama öyle geçiyor. Şöyle bir şişe M and M var mesela, şeker dolu. Ne kadarmış? Fiyatlar yazmıyor ama. Ha, yirmi beş dolarmış. Şu var mesela. on beş dolar.
M and M'ler nerede?
Bak duvardan basıyorsun düşüyor hepsi.
Aa, çok güzel. Çok güzel bir yer. Çok güzel bir yer varmış burada. Bakın size onu göstereceğim. Ay buranın hepsi M and M rengarenk. Çok güzeller.
Karıştır diyor. Ya, e, bir libresi diyor. Yok, yarım libresi sekiz buçuk dolar diyor.
Şöyle bir şey yani. Ve şu renklere bir bakın, bir bakın, bir bakın.
Alalım bari.
İnsanlar alıyorlar. Şuraya bir bakın. Aşırı güzel. Biz de alacağız.
Gel alalım hadi. Ne?
Neli istiyoruz? Neli bunlar? Renk mi sadece?
Yazıyor işte.
Milk chocolate diyor. Ay hepsi milk chocolate diyor.
Ha, bunlar hepsi milk chocolate, evet. Bak, bak şurada yukarıdakilere bak. Bunlar hepsi milk chocolate. Orada peanut var.
Ha evet. Burası, bu renklerin hepsi milk chocolate.
Ya da karışık var bak burada.
Burası peanut.
Mix var. Sürekli karışık.
Evet, burası da karışık. Aşırı iyi. Çok güzel. Birazcık brownie alıyoruz.
Uğur avucunu aç, gerisi bedava düşenlerin.
Yarım litre nereden biliyorsun olduğunu?
Kafana göre dolduruyorsun. Tarttırıyorsun sonra.
Yeter. Sadece bunu almayalım. Başka şeyler de alalım ama.
Yarım litre o var ya. Al bir şey.
Ha şurası Las Vegas Mix diyor. Ha milk chocolate'liymiş. Biraz da milk chocolate alalım, tamam. Tartıyoruz şimdi.
Yarım liraya geçmiş burası.
Tam yarım sekiz buçuk dolar burası.
Been a good day. Yeah, I'm glad we, I'm finishing with cool people, man. I've had some weird people today.
Öyle.
Yeah, dude, I'm I'm over it. <laughs> Like, you guys seem chill. Like I had people. Ugh, I'm done. Today I'm done. <laughs> Yeah, going to hang out with my my dog.
You're going home or?
Put the A C up.
Evet arkadaşlar, arabamıza geldik.
Şöyle bakalım fotoğraf.
Hangisi bizim, hangisi bizim bilmiyoruz. Ee, ikisinden biri ama ikisi de mükemmel görünüyor. Şu sol taraftaki rengi biraz daha canlı. Umarız odur diye düşünüyoruz. Bakalım. Çok heyecanlı şu an. Aşırı cool duruyor. Bekle bizi Vegas o zaman. Eğlencelere hazırız. Geçenlerde bir videoda söz vermiştik. Bundan sonra kiralayacağımız araba muhtemelen Mustang olacak demiştik. Ve sözümüzü tuttuk.
Ve size şimdi mavi Mustang'imizi e, takdim ediyorum. E, iki nokta üç motor, üç yüz beygir civarında üstü açık bir mavi Mustang. Bununla yarın e, kanyona gideceğiz. Burada bir Red Rock Kanyon var Las Vegas'ta. Güzel videolar ve içerikler çekeceğiz. E, eğlenceli dakikalar bizi bekliyor. Hadi arabamıza gidelim.
Ve Vegas'ta da çok güzel içerikler paylaşmayı planlıyoruz. Bakalım, umarız öyle olur. O zaman benim arabamıza gidelim artık.
Arkadaşlar arabanın üstünde açtı. Şu anda efsane bir hal aldı. Şu arabanın güzelliğine bakın. Aşırı inanılmaz güzel duruyor. O zaman tamam. <laughs>
Ya beklediğim ses yok ya.
Alemlere akalım.
Şu an sesim.
Arabamızın şimdi üstünü açtık. Ee, birazdan macera dolu Vegas gecelerine başlayacağız.
Çok iyi görünüyor yalnız.
Ee, biraz ara gaz verelim.
Efsane güzel.
Kameramanımız biraz arkadan dönsün. Araba kendini hissettiriyor. Gaza bastığın zaman titriyor, böyle bir muscle car hissiyatı veriyor. Ee, şu an yerinde durmuyor oğlan. Artık gidelim.
Aynen.
Resmen arkaya atıldım arkadaşlar ya. Şuna bakar mısınız? Önü kaptılar. Ama bir sonrakinde ben de süreceğim. Ben de öne oturacağım. Arabamıza bindik ve şu an turluyoruz arkadaşlar. Biraz keyfini çıkartıyoruz. Şimdi Las Vegas'ın meşhur e, Las Vegas'a hoş geldiniz yazısına geldik. Şöyle şu şekilde.
Burada insanlar deli gibi sıraya geçmiş, bunu bekliyorlar.
Evet, şurada da sıra var. Fotoğraf çekilmek için sıra bekliyorlar. Biz tabii ki o sırayı beklemedik. Köşesinden şöyle iki üç fotoğraf çekinip çıktık.
Aynen.
Ee, zaten ışık çok kötü. Burada fotoğraf falan çok kötü çıkıyor. Videoda zaten belli olduğu üzere. Ama insanlar manyak her zaman gibi. Uzun kuyruklar beklemeyi seviyorlar Luna Park'ta olduğu gibi. Şimdi bir sonraki durağımıza geçiyoruz. Las Vegas.
Bir sonraki durağımıza neyle geçiyoruz ya? Şurada bir tane mavi Mustang'imiz var. Gösteremem onu.
Şurada duran bir mavi, görüyor musunuz? Tatlı e, Mustang'imizi. Şimdi bizi bekliyor orada. Yeniden arabamıza binip bir sonraki durağımıza gidiyoruz. Bir sonraki durak neresi bilmiyoruz. Şu an Las Vegas sokaklarında
Bir sonraki durak otopark.
<laughs> alemlere akıyoruz.
Evet arkadaşlar, aracımıza geldik.
Aracımıza geldik.
Mavi Mustang.
Kalite kontrol mü?
Aynen, kalite kontrol.
Şimdi gidiyoruz diğer durağımıza.
Aç üst.
Renkli Vegas geceleri. Yemek yemeye geldik arkadaşlar. Şu kalabalığa bakın ya. Felaket bir kalabalık var. Ama güzel bir hamburgerciye benziyor. Birazcık sıra bekleyeceğiz sadece. Yemeğimiz çıktı arkadaşlar. Evet, gayet hızlı bir çıkıştı. Cemo çok mutlu. on dolara aldık bu menüyü. Bir de içeceğimiz var yanında. Şimdi karnımızı doyurup ee, kazinolara, kumarhanelere geri dönüyoruz.
Ya şuraya geçelim.
Arkadaşlar burası Ocean Eleven'ın çekildiği meşhur otel. Onun kumarhanesi. Yani direkt o alandayız şu anda. Biraz burayı gezelim. Belki birkaç oyunda oynarız bakalım. Şansımızı deneriz. Burası da otelimizin yirmi dördüncü katındaki havuzumuz ama manzaramız işte o kadar güzel değil. Sanırım buraya gece çıkmamız gerekiyordu. Biraz geç kaldık bu konuda. Şu tarafta meydan işte bizim geldiğimiz ana yerler.
Katy Perry geliyormuş karşıya.
Evet, Katy Perry konseri varmış.
Boş bir alan, büyük bir alan bulduğun zaman gir.
Arkadaşlar e, çıkışımızı yaptık otelden ve şu
Ne alanı ya?
Boş bir alan olursa yolda giderken oraya gir diyorlar.
anda bir kanyona gezmeye gidiyoruz. Şu an hava çok sıcak.
Bakarım. Fotoğraf, video zaten canını alıp dönüyor.
Üstü açık arabamızda çok mutluyuz.
Ha, yo, kanyonda yapalım diyorum hocam. Bunu satayım. Şu üstümüzü kapatalım artık ya.
Arabamızla şu anda kanyona gidiyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı ama arkadaşlar hız denemesi yaptıkları için yolu kaçırdık.
Bir üstüme sinek girdi.
Şu anda geri dönüş yapmaya çalışıyoruz. Yandığımız için de arabamızı kapatıyorlar şu an.
Biraz şey yapalım abi.
Çünkü hava o kadar sıcak ki anlatamam.
Bak bakalım camları.
Meslekten işte öyle bence.
Az önce hız denemesi yaptılar ve ben uçuyordum arkada. Kemerim de takılı değildi. Yani ciddi anlamda havalanıp uçacaktım. <laughs> En son videoda kemerimi taktım. Havada görünüyordur muhtemelen. Şimdi yolumuzu bulmaya çalışıyoruz ve yine bir hızlı şekilde bir şeyler. Uğur Bey bizi uçuruyor bugün.
Arabam var ya, sesi olsa egzozu inanılmaz olur da.
Camını kapat, klimayı aç.
Kanyona giriş yaptık şu anda. Ödeme yaptık. on beş dolarmış giriş araç başına. Şimdi de kanyonun gezilecek yerlerini arıyoruz arabada.
Bak radar var diyor, otuz beşi geçme.
on altıda gidiyorum iyi ya.
Ne?
on altı.
Çılgın bir şoförümüz var, hem kayıt yapıyor hem araba sürüyor.
Onları bir çek kanyon eşliğinde.
Aracımızdan indik. Şu anda kanyondayız. Böyle Kızılkaya Kanyonu'ymuş buranın adı. Kayalar gerçekten kızıl. İnsanlar böyle kayaların üstüne çıkmış yürüyor aşağı tarafta ama biz şu an sıcak olduğu için yemiyor şu an o kadar yol yürümek. Uğur sıcaktan dolayı soyundu.
Ben de soyunacağım şimdi.
<laughs> Cem otel atıyor.
Çek bakalım şöyle.
Hadi gel çekeyim seni.
Birkaç fotoğraf çekineceğiz şimdi burada. Sonrasında başka yerlere bakacağız.
Ay böcek.
Değil bok o.
<laughs> Şimdi de üstü
<laughs> Elma ağacı çıkartayım mı?
Ben
kırmızı, altı sarı bir kayaya geldik.
Şuraya çıkar Instagram.
Böyle etrafımız kayalıklardan oluşan dağlar. Biz Utah'ta bu tarz dağları görmeye alışkınız ama tabii şöyle biraz daha e, hoş olan, böyle görünümü hoş olan dağlar yok. Bizimkiler normal dağ.
Ne yaptım ya? Vücudumu yaptım oldu.
Yandık. Uğur iyice zenci oldu. Biraz daha kararırsa siyahi adam olarak gezecek buralarda. Cem da burada elma ağacı çıkarmak istiyormuş, öyle dedi.
Ağacı çıkartmış. İki, iki sene sonra bir daha geleceğim buraya. Elma ağacı çıkmış olacak.
<laughs> Havada kapandı iyice, şu taraftan yağmur geliyor. Bu tarafta yanıyor böyle iki iki gün gibi. Arkadaşlar sonunda e, iki centilmen erkekten arabayı alabildim. <laughs> Bütün uzun yol boyunca sürdüler. Bana da parkın içinde iki dakika eğleneyim diye verdiler. <laughs> Sağ olsunlar.
Biraz senin için.
<laughs> Ama araba gerçekten çok keyifliymiş sürmesi bu arada. Yani böyle gazı freni çok güzel hissediyorsunuz. Çok güzel. Bayağı iyi. Kaliteli. Bir daha süremeyeceğimiz arabaları burada kiralamayı düşünüyoruz. Cemo'nun e, bu Lamborghini ve neydi Corvette kiralama planları var ileriki planlarında. Giderek kademeyi yükseltiyor.
<laughs> Aynen. Bununla başladım.
Batıp döneceğiz gibi Türkiye'ye. <laughs> Araba kiralayarak. Bakalım, gezmeye devam ediyoruz. Teşekkürler. Evet, şimdi durduk arkadaşlar. Şöyle dağ başındayız. Bayağı iyi görünüyor.
Yüksek bir noktadayız buradan şimdi birkaç post çekeceğiz.
Yüksek bir noktadayız aynen. Ee, etraf çok güzel bu arada. İnsanlar dağların içinde de yürüyorlar. Ama biz tabii öyle şeyler yapmayacağız. <laughs> Gerek yok.
Değil mi?
Bugün akşam dönüşümüz var zaten. Yorulmayalım. Hava o kadar güzel oldu ki şu anda böyle bulutlu, artık yakmıyor. Ve etraf aşırı güzel görünüyor. İyi ki kiralamışız da şu canım arabamızı, buraya gelmişiz. Aşırı güzel bir ortamdayız. Hava da tam kıvamında şu an. Şimdi konum değiştirdik kanyonda. Yağmur da başladı. Arkadaşlar fotoğraf çekmeye devam ediyor. Daha güzel bir yerdeyiz ve telefonlarımıza az önce uyarı geldi. Bulunduğunuz bölgeye yıldırım düşme uyarısı diye. Çünkü ciddi anlamda <laughs> iyi bir yağmur yağıyor şu an. Görünmese de. Yıldırım düşerse ne yaparız bilmiyoruz. Dağın başındayız çünkü telefonlarımız çekmiyor, hat çekmiyor. Yine şeye döndük, o geçenki tehlikeli videoya. Bu videoyu izliyorsanız hayattayızdır yani. Arkadaşlar yağmurdan fırtınadan kaçtık, A V M'ye geldik. Bizim klasik hareketimiz. <laughs> Ee, Nike arıyoruz yine.
Aa bulduk işte.
Burada çok güzel outletler var bu arada.
Oo, burada her şey ucuz.
Evet, Nike'ı da bulduk içeride.
Arka yirmi dolar diyor gel.
<laughs> Atlet yirmi dolarmış, koşuyorlar. Ee, kan, e, kanyondan çıktık. Adı aklıma gelmedi oranın. Kanyondan çıktık. Fırtına olduğu için buraya sığındık. Arabaya teslim etmemize yaklaşık bir iki saat vardı. O yüzden e, zaman geçirelim dedik. Buraya geldik. Bakıyoruz. Bir sürü mağazanın outleti var bu arada. Yine geçenki gittiğimiz yer gibi. Park City videosundan hatırlarsınız. Aynı e, mağazaların burada outleti var. Oralara baktık. E, bir şey alamıyoruz çünkü valiz kısıtlılığımız var. Yani valiz kilo sınırımız var. Sadece e, sırt çantamızı sokabiliyoruz. Sırt çantamızda da yer yok getirdiklerimiz yüzünden. O yüzden bir şey alamayacağız. Şimdi sadece bakıyoruz. Arkadaşlar şimdi arabamıza bindik ve arabayı teslim etmeye gidiyoruz. Öncesinde bir Uber Eats'ten yemek yedik. Daha sonra benzinliğe geldik ve depoyu fullledik. Depomuz da otuz dolara fullendi.
Oo.
Ee, şimdi arabayı teslim etmeye gidiyoruz. Oradan da havalimanına. Arkadaşlar arabamızı e, aldığımız rent-a-car'cıya bıraktık. Teslim ettik. Cem'e fotoğraflarını çekti. Anahtarı Key-drop varmış şurada, oraya fırlattı.
Ben arabama veda ediyorum.
Şimdi evet, üzgün müsün? <laughs> Şimdi de Uğur Bey lift çağırdı. Liftle e, havalimanına geçeceğiz. beş dakikaya geliyormuş ama bizi alacağı noktaya yürümemiz gerekiyormuş. Şimdi oraya gidiyoruz.
Suyun kaynarsa hadi.
Lift geldi arkadaşlar. Biniyoruz. Birazcık premium bir lift gelmiş.
Yeah, go, go in the back.
Bayağı.
Otomatik açılıyor.
Ayağını ayağını uzat bir şey yap.
Okey. E sen dokunma diyor. O şimdi öldürecek.
Kim diyor?
Allah. Hadi gene iyisin. V I P para verin.
Abi bizi Allah.
Tam dokunma.
Bak. Abi bizi öldürecek arkadaşlar.
Go sit with your girls, huh?
Ha geldi bizim uçak yanaşıyor. Sarı.
Havalimanına geldik arkadaşlar. Kontrolden geçtik. Beni yine ayırdılar kenara, çantamın içinde parfüm var diye ama Allah'tan almadılar parfümümü. Zaten mililitresi normal e, sınıra ulaşıyordu. Geçmiyordu. Şimdi uçağımız gelmiş. Kapısına doğru yürüyoruz.
Bire bedava aldık ya.
Uçağa giriş yapıyoruz arkadaşlar. Sarı sarı çok tatlı bir uçağımız var. Taksi gibi. Şu anda kalkış yapıyoruz. Kalkış ve iniş anlarını hiç sevmiyorum.
Ve havadayız. <laughs> Şehrin ışıklarına bakın, çok güzel.